İremciğim, ha. Bak konuştuğumuz gibi tamam mı? Haluk şirkete girdiği andan itibaren oturtmayacaksınız.
Tamam Meltem ablacığım merak etme. Haluk Bey asla oturamayacak.
Tamam, süpersin. Hadi görüşürüz.
Ne oldu İrem? Ne diyor Meltem Hanım?
Ya Haluk Bey hiç yürümüyormuş. Meltem abla da onu işte sakın oturtturmayın, hep yürütün diyor. Bak şöyle yapacağız, sana anlatıyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Ben bir işe gideyim.
Ha.
Oradan Zeynep'in okuluna gelirim. Orada buluşuruz.
Tamam olur.
Tamam.
Aa, hay Allah.
Ne oldu?
Ben Zeynep için aldığım hediyeyi senin arabanın bagajında unuttum.
Tamam, nasılsa geleceğim. Ben de kalsın.
Olmaz, olmaz.
Niye?
Ya geç kalırsan Haluk?
Niye geç kalayım?
Ya canım belli mi olur? Ben riske atamam. Olmaz. Benim içim rahat etsin.
İyi tamam, gel vereyim sana.
Yok ben gelemem.
Niye?
<clears throat> Mutfakta yemek yapıyorum ben iftar için. Şimdi onu karıştırmam lazım. Yani karıştırmazsam yanar, dibi tutar.
Ben geldiğimde karıştırmıyordum.
<clears throat> Telefon oradaydı. Onu şey yapmaya şey etmiştim ben. Ondan diyorum. Ay hadi Haluk çok şey söyledi. Getir şunu, lafa tutma beni. Hadi.
Emine nerede?
Gelmeyecek bugün Haluk, hastanedeymiş. Hadi. Hadi git getir şunu.
İyi tamam.
Tuna bak bakayım nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş. Güzel gayet.
Sade ama değil mi biraz?
Tamam.
Sade.
Bence iyi, gayet iyi. Bu sadelik yeterli yani karne günü için bence gayet güzel olmuş yani.
Böyle karne günü için sade ama sen bir de beni akşam gör. Çok şık bir kıyafetim var. Çünkü bugün benim günüm. Giyineceğim, süsleneceğim, püsleneceğim.
Yani çok süslenmene gerek yok yani. Ben şey açısından diyorum yani. Yani sade olmakta fayda var yani. Yani nerede şey yapacağız ya ondan yani şey.
Bana bak. Sen Selami geliyor diye hala triplerde misin?
Ne alakası var Gönül? Ben onu çoktan açtım yani. O açıdan söylemiyorum ben. Niye?
Ne açıdan söylüyorsun?
Ha yani bir şey yapma, fazla şey yapma diye söylüyorum. Yani hani tam ama yani hayatım sen her halinde güzelsin.
İstediğimi yaparım. Giyinirim, süslenirim. Sana ne?
Yani ben o yani şey açısından diyorum yani tam o açıdan değil yani. Hani bir de yani
Sade olsa bir sadelik şeyi oldun sen.
ne yapmak istiyorsan öyle yap Gönül. Ne diyeyim yani şimdi sana?
Neyse ben bir Merve'ye bakayım.
Ben de Orçun'a bakayım. Bunlar bugün karne günü ya. Yani ne giyecekleri belli değil. Serbest bir şey giyeceklermiş. Ne giyeceklerini de bulamamışlar zaten.
Okulda iyi ki forma giyiyorlar. Yoksa her sabah okula geç kalacaklardı yani.
Neyse.
Hadi.
Ha,
Ay çok sağ ol, sağ ol. Çok mersi.
Hadi ben kaçtım.
Ya Haluk, evde köri bitmiş.
Ne körisi?
Körili tavuk yapıyorum.
Elinin körü.
Haluk hadi lütfen.
İyi, Tunalara soracağım.
Ben Gönül'ü aradım. Yokmuş onlarda, markete gitmek lazım.
Sabah sabah başıma iş çıkarıyorsun ha.
Ay hadi Haluk.
Demin niye söylemedin?
Şimdi fark ettim.
Ya.
Tuna, hallettin değil mi?
Merak etme Meltem. Haluk asla otoparktan dışarıya çıkamayacak. O iş bende. <laughs>
Tamam, süpersin.
Yani Haluk'un elinde olsa tuvalete bile arabayla gidecek.
Kimse senin kocan gibi sportif değil hayatım. Ne yapalım böyle?
Orası öyle. Yani Haluk yürüsün, spor yapsın diye herkes seferber oldu.
Ya hadi çıkalım artık. Biz daha gitmedik, karneler dağıtılacak.
Tamam.
Anne saçım güzel mi?
Bakayım, çok güzel oldu. Çok güzel. Hadi Tuna.
Bir dakika, bir dakika. Çocuklar gelin şuraya ailecek şöyle bir.
Hadi bir Gel.
Herkes bir şeydeyiz.
Ha, videoda mısın?
Evet, şu anda yavaş yavaş ailecek karne almak üzere yola çıkıyoruz. İşte bütün aile şu anda buradayız. Merve el salla, el salla. Orçun sen de salla, Gönül sen. Şu anda Merve ve Orçun'un karnesini almaya gidiyoruz.
Babacığım bak şu an istediğin kadar çekebilirsin. Hazırlıklıyım.
Hadi, hadi, hadi yürü Tuna, geç kalacağız.
Evet, şu anda kapıya doğru gidiyoruz. Karneler bakalım nasıl? Hep birlikte karnelerin nasıl olduğunu göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hah, aldın mı? Sağ ol canım, çok teşekkür ederim. Hı.
Adamın teki. Sen başka yer yokmuş gibi gel benim arabanın arkasına. Böyle kapat. Markete yürüyerek gitmek zorunda kaldım.
Aa!
Kanter içinde kaldım yani.
Hay Allah. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Bak yemek sayende çok lezzetli olacak.
Arkama park eden adamı bulursam var ya ağzını yüzünü kıracağım ha.
Güvenlik onu bulmuştur, çekmişlerdir canım arabayı.
Ben gidiyorum, geç kaldım.
Hadi hayırlı işler.
Merhaba.
Ay.
Ya İrem ya, niye dikkat etmiyorsun ya?
Ay görmedim çukuru Tolga, ne yapayım, bilerek mi düştüm? Merhaba Haluk Bey.
Ne oldu, geçmiş olsun.
Ay işe gelirken burktum ayağımı, teşekkür ederim.
Çukura girdi.
Evi doktora falan gösterdin mi?
Gittim gittim. Buz koy dedi, üstüne kesinlikle basma dedi. Bir de ilaç verdi, krem. Tolga alacak şimdi.
Ha iyi, tamam hadi git al gel.
Hadi git sen.
Evet ben şimdi İrem'in ilaçları almaya gideceğim de... Abi İrem sana emanet ama.
Hadi yürü git, hadi.
Evet.
Ben gideyim o zaman.
Git canım, teşekkür ederim.
Ben ilaçları, sana bir şey lazım mı abi?
Sağ ol.
Yok hayır.
İyi.
Hay Allah, geçmiş olsun. Neyse bir şeye ihtiyacın olursa ben odamdayım.
Çok sağ olun. Tamam, söyle.
Geçmiş olsun yine.
Çok teşekkürler. Aa Haluk Bey. Bu şirkete yakın özelit var ya.
Ha.
Ha, ben oraya bizim bu yeni binaların fotoğraflarını göndermiştim baskı almaları için böyle ciltlesinler diye.
Ha.
Onları gidip alır mısınız?
Tolga'yı ara, dönerken alsın.
Yok geç olur. Birazdan kargocu gelecek, müşterilerimize kargolayacağım.
Ara getirsinler.
Ay, elemanları yokmuş Haluk Bey. Olsa ben sizi yormak ister miyim? En iyisi işiniz varsa ben gideyim. Ay.
Otur, otur tamam ben gider alırım.
Tamam, teşekkür ederim.
Getirdim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Odamdayım.
Tamam. Ay Haluk Bey.
Efendim?
İsmail Bey'in bir misafir geldi, sizinle tanıştırmak istiyormuş.
Odasında mı?
Yok, terasta.
Hayır tamam.
Ama asansörleri kesinlikle kullanmayın çünkü arızalı, yürüyerek çıkmanız lazım.
Ne, yedi katı yürüyerek mi çıkacağım?
Haluk Bey ama asansör bugün 3-4 kez arıza yaptı. İçinde bir sürü insan kaldı. Ya siz içerisindeyken bozulursa?
Allah korusun.
Allah korusun, bence de yürüyerek çıkın.
Yani bugün hiç oturamayacak mıyım ben?
Yok. Alo Meltem abla. Operasyon başarıyla ilerliyor. Yok yok, bir dakika bile oturtturmadım yerine. Tamam, bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.